Bilgisayar toplamayı düşünenler veya sistemini yükseltmek isteyenler sıkı durun çünkü cüzdanınızı yakacak haberlerim var. RAM piyasasında işler çığırından çıkmış durumda. Son aylarda yaşanan bellek krizi fiyatları öyle bir noktaya getirdi ki insan hayret ediyor. Özellikle DDR5 bellek fiyatları resmen uçuşa geçti. Durumu şöyle özetleyeyim. Yüksek kapasiteli, mesela 64 GB'lık bir DDR5 6000 RAM kiti şu an bir PS5 oyun konsolundan daha pahalı. Yanlış duymadınız. Sadece bir bellek kiti koca bir oyun konsolundan daha yüksek fiyata satılıyor. Bu durum hem yeni bilgisayar kuracakları hem de sistemini güçlendirmek isteyenleri kara kara düşündürüyor. Peki neden böyle oldu? Suçlu yine tanıdık. Yapay zeka. DRAM çiplerine yönelik yapay zeka merkezli talep o kadar arttı ki piyasada çip kalmadı desek yeridir. Bu kıtlık da fiyatları yukarı çekiyor. Somut bir örnek vereyim. G-Skill Trident Z5 Neo RGB modelini ele alalım. Bu 64 GB'lık kit daha birkaç ay önce 205 ile 220 dolar bandında geziyordu. Şu an indirimli hali bile 599 dolar seviyesinde. Yani neredeyse 3 katı bir artıştan bahsediyoruz. Eskiden 140 dolara aldığınız şeyi şimdi 500 doların üzerinde bir fiyata almak zorundasınız. Bu artış sadece Amerika'da falan değil. Türkiye'de de durum aynı. DDR5 fiyatları Ekim ayına göre ciddi oranda zamlanmış durumda. Karşılaştırma yapınca durumun vahameti daha net anlaşılıyor. Sony'nin PS5 dijital sürümü 399 dolar, diskli sürümü 449 dolar. Hatta en pahalı model olan PS5 Pro bile 649 dolar. Ama bazı özel RAM kitleri 700, 800, hatta 900 dolarlara kadar çıkıyor. Xbox Series S deseniz o da 399 dolar. Yani bir konsol parasına sadece RAM alabiliyorsunuz. Bu durum sadece RAM'leri de etkilemiyor. Ekran kartları, oyun konsolları, hatta Valve'ın yeni Steam Machine cihazları gibi içinde DRAM barındıran her şeyin maliyeti artıyor. Analistler 2026 yılından itibaren bu cihazlarda fiyat artışlarının kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Hatta Nvidia ve AMD'nin de bellek kıtlığı yüzünden fiyat artırmayı planladığı konuşuluyor. Google da bu arada Android Auto'ya Gemini desteği getirerek yazılım tarafını güçlendiriyor. Ama donanım tarafında işimiz zor gibi. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilgisayar toplama hayallerinizi ertelediniz mi?